Minecraft Hardcore'da görmüş olduğunuz
Issız adada yüz gün hayatta kalmaya çalışıyorum.
hem de bu görmüş olduğunuz iki adet bambu ile. Sizce bu ıssız serüvenimizde yüz gün hayatta kalabilecek miyiz? Fakat sizlerden tek ricam, videoya geçmeden kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Evet arkadaşlar, tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz ıssız adada yüz gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve görmüş olduğunuz bu iki adet bambu ile diyecektim ama bambularımız biraz büyümüş sanırım. Şunları şöyle bir kıralım hemen arkadaşlar. Bambuları tekrardan farklı farklı yerlere ekmek istiyorum. Çünkü hızlı hızlı büyümesini istiyorum bir an önce bambularımın. Bu ıssız adada yüz gün hayatta kalacağız. Umarım başarılı olabiliriz arkadaşlar. İlk başta bu toprakları düzlemekle başlayacağım. Şu bambuları bir ekebilir miyim ilk öncelikle? İlk önce bir kürek yapacağım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz adayı komple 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 düzleyeceğim arkadaşlar. Adayı dümdüz ettikten sonra da buralarda biraz chest vardı sanırım ve
Bu adanın seed'ini de buraya bırakıyoruz. Discord sunucumuza gelerek adanın seed'ini kopyalayabilirsiniz arkadaşlar.
buralarda bir yerlerde bir chestler vardı, iki üç tane, onları açmak istiyorum. Onlarla başlayacağız. Zaten ıssızada hiçbir şeyimiz yok. Sadece iki adet bambu ve iki adet şeker kamışımız var arkadaşlar. Bambularımız şimdiden büyümeye başladı ve hardcore moddayız. Ölürsek bir daha doğamayacağız arkadaşlar. Umarım ölmem. Bu arada denizde zehirli yaratıklar da var. Şunlar mesela ıstırdım mı değişik bir şeyler yapıyordu arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Şunları ben hemen toplamak istiyorum. Burada biraz daha chest olduğunu düşünüyorum. Vardı diye hatırlıyorum daha doğrusu. Şu chest'i de almak istiyorum arkadaşlar bir an önce. Ve oradan bana yaratık geliyor. Merhaba yaratık. Seninle hiç uğraşamayacağım ama şurada bir chest var. Onu da almam lazım. Ama onu biraz sonra gideriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar loot bizim için yeterli. Bir tane almış olduğumuz kütüğü crafting table yaparak kullanmak istiyorum. Crafting table'ımız hazır. Şimdilik bambulara özel bir yer yapacağım ama ondan önce küreye ihtiyacım var. Yani tekrardan bambuya ihtiyacım var arkadaşlar, kürek yapabilmek için. Şunları farklı farklı yerlere ekmek istiyorum hemen. Büyüyün büyüyün, hızlı büyüyün lütfen, hızlı büyüyün. Bakın suyun üstünde bir tane bambumuz kalmış. Hayır, bambuları çöp edemem. Tamam, sanırım bambularımız biraz hızlı büyüyor arkadaşlar ve bu bizim için gerçekten çok iyi bir şey. Şuraya bambuları ekeceğim arkadaşlar. Bambular özel yeri şuraya yapacağım. Şuraya tarlamızı yapacağız. Buraya da evimizi yapacağız arkadaşlar. Fakat öncelikle burayı dümdüz yapmamız gerekiyor. Burayı dümdüz yaptıktan sonra eğlencemize başlayabiliriz. Ama şu bambuları daha fazla büyütmek istiyorum bir an önce. Bu arada dediğim gibi C D'de Discord'umuzdan alabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu videoyu çekmek istiyorsanız mod paketini ve C D Discord sunucumda paylaşacağım arkadaşlar. Discord sunucuma gelmeyi mutlaka ama mutlaka unutmayın diyorum. Ve ıssız Adada yüz gün serimizin ilk bölümüyle başlıyoruz. Acaba buralarda almam gereken başka şeyler var mı diye bakmak istiyorum biraz denize arkadaşlar. Sanırım buralarda alabileceğimiz pek bir şey yok. Ama şu kumları ısıtıp bir cam yapsak, direkt eve girişsek daha iyi olabilir arkadaşlar bizim için. Ama kürek istiyorum. Ondan önce küreğe ihtiyacım var. Neyse, bambularımız büyürken ben de yavaş yavaş şurayı bir düzlemeye çalışayım arkadaşlar. Toprakları full düzlemek istiyorum. Dümdüz bir alan yapmak istiyorum kendime. Evet, bambularımız biraz daha büyümüş arkadaşlar. İki tane bambuyla başladık ve bakalım iki bambuyla medeniyete kadar gidebilecek miyiz arkadaşlar? Ben inanıyorum arkadaşlar medeniyete kadar gidebileceğimize. Çünkü yapabiliriz, neden yapamayalım? Bunu daha önce yapmışlığımız da var bildiğiniz üzere arkadaşlar. Ama bu seri sıfırdan başladığı için bu seriyi sizlerden tamı tamına yüz elli iki yüz like bekliyorum arkadaşlar. yüz elli iki yüz like attığınız takdirde Issız Ada'nın ikinci bölümü Nisa ile birlikte gelecek arkadaşlar. Nisa'yı da alacağım videoma ve Issız Ada'nın ikinci bölümünü Nisa ile birlikte yapacağız. Şurayı hızlı bir şekilde ekelim ve bambularımız gerçekten çok hızlı büyümeye başladı arkadaşlar. Benim sanırım aşağıda biraz maden aramam gerekiyor bambular büyürken arkadaşlar. Şuradan aşağıya doğru gidelim bakalım. Maden bulabilecek miyiz? Umarım maden bulabiliriz bu arada. Yoksa burada imkanı yok, hayatta kalamayız diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve hardcore moddayız gördüğünüz üzere derken. Evet, kazmaya ihtiyacımız var. Aslında şu şeker kamışını bambulardan ayırmak istiyorum arkadaşlar. Kafamız karışmasın. üç tane şeker kamışımız oldu. Bunları şuraya ekmek istiyorum şimdilik.
Çünkü çok birlikte duruyorlar ve kafamı karıştırıyorlar arkadaşlar benim. Kazma yapana kadar burayı biraz daha düzleyebilirim. Madene inmeden önce kendime kürek yapmak istiyorum arkadaşlar. Kürek yaptıktan sonra şu adayı düzleyeceğim. Düzledikten sonra da madene ineceğim arkadaşlar. En azından yaşayabileceğimiz bir düz bir alan oluşturmak istiyorum kendimize. Yaşadığımız alan önemli arkadaşlar bildiğiniz üzere. Madene her zaman gideriz ama yaşadığımız alan kötü olursa sürekli zombiler spamlanır ve bizi öldürebilirler. Ve ölürsek de bir daha doğamayız arkadaşlar. Hardcore moddayız gördüğünüz üzere. Bundan dolayı bayağı bir sıkıntıya girebiliriz yani arkadaşlar. Oğlum bir tanesine kırıyorum, bir tanesi büyüyor. Çok güzel ya. Bu bambu farmı gerçekten verimliymiş bizim. Crafting table'ımız var zaten. Sanırım dokuz tane bambuyla bir tane tahta elde edebiliyoruz. Odun pardon. Evet, bir tane bambu bloğu elde edebildik arkadaşlar. Bunu da tahtaya çevirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Bunlardan çubuk yaptık arkadaşlar. Biraz daha bambuya ihtiyacım var. Küreği yaptığım gibi burayı komple düzleyeceğim arkadaşlar. Tahta kürekle biraz uzun olabilir arkadaşlar. Onun için buradan kazma yapıp taşları da alabilirim ilk önce. Taş kürek yaparak direkt taş kürekle daha rahat kazabilirim diye düşünüyorum. Şu bambuları biraz daha büyüsün ama.
Abim bambuların büyümesini beklerken aynı zamanda toprak kazıyor.
Sanırım küreğe gerek kalmadan ben bu odayı düzelttim arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Aslında kürek yapmalı mıyım yoksa direkt kazmayla madene mi inmeliyim? Gerçekten şu an bilmiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere ilk günümüz yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Ve karanlık oluyor. Biraz korkuyorum çünkü zombiler gelebilir. Kendimi savunabileceğim sadece taş baltam var ve hiçbir setim yok. Umarım taş baltayla kendimi savunabilirim bu boğuklardan falan. Boğuklar falan fazla vuruyor ve boğuklar dibimizde arkadaşlar. Az önce aldığımız sandıklardan orada bir sürü boğuk var. Şu bambuları iyice bir toplayalım bakalım. on sekiz tane bambuya ihtiyacım var arkadaşlar, kazma yapabilmem için. Ve yatağımız da yok arkadaşlar. Maden bulup madendeki örümcekleri öldürerek arkadaşlar yatak yapmamız lazım kendimize bir şekilde. Umarım bizim için kolay olur arkadaşlar. Hiç kolay olacağını düşünmüyorum ama hadi hayırlısı. Öncelikle bir tane tahta kazma yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü taşları kırmak zorundayım. Taşları kırarak taş devrine geçiş yapmak istiyorum bir an önce ama hava çok karanlık oldu. İlk günümüz yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Şu taşları alalım hemen. üç tanesi kazma için, üç tanesi kürek ve kılıç için. Tamam, bu kadar yeterli ve şurada kömür gördüm arkadaşlar. Birazdan kömürleri de toplayacağım. Şu anlık daha fırınımız olmadığı için kömüre ihtiyaç duymuyorum arkadaşlar. Çürük eti yemeli miyim bilmiyorum ama gerçekten işimiz çok zor. Ve şu an kendime bir tane taş kazma yapabilirim arkadaşlar. Kimsenin olmadığı ıssız bucaksız bir adada yüz gün tek başıma hayatta kalmaya çalışıyorum. Evet, bu benim için biraz zor olabilir. Evet, şu an taş tüm itemlerimizi yaptık arkadaşlar. Kılıcımız var, baltamız var, kazmamız var, küreğimiz var. Şu kürekle gecenin bu saatinde mecburen yapacak bir şeyim yok çünkü yatamıyorum. Adayı düzleme vakti geldi arkadaşlar.
Abimin yapacak bir şey olmadığı için gecenin köründe adayı düzlemeye çalışıyor.
Evet, taş küreğimiz kırıldı arkadaşlar. İlk günden yapabildiğimiz kadar yaptık. Adayı biraz da olsa düzlemeye çalıştık. Ve çok acıktığımı fark ettim. Mecburum bu çürük etleri yemeye arkadaşlar. Zehirleneceğiz ama başka hiçbir yemeğim yok ve gece de denize girmek istemiyorum. Çünkü tehlikeli balıklar var. Istırdım zehirliyor. Çok farklı farklı yaratıklar var. Korkuyorum arkadaşlar. Şimdi daha fazla bambuya ihtiyacım var. Buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. İlk günümüz bambuyu toplamakla geçti. Evet, şu an için gayet yeterli kömürümüz var arkadaşlar. kırk bir tane kömürümüz var. Evet, kendime mecbur iki tane daha kürek yapmak zorunda kaldım. Çünkü yoksa adayı düzleyemeyeceğim böyle. Ve biraz da olsa Evet, meşale yaptım ki adamız ışıklansın arkadaşlar. Bir tane şuraya koymak istiyorum. Bir tane buraya koymak istiyorum. Bir tane buraya koymak istiyorum. Bir tane de buraya koymak istiyorum arkadaşlar. Evet, artık bambuları harcamak istemiyorum. Bambulara özel farklı bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. İlk günden bunları tamamlarsak madende gerçekten çok rahat ederiz diye düşünüyorum. Onun için bambuların yerini değiştireceğim arkadaşlar. Tamam, güzel. otuz dokuz tane, kırk tane bambumuz var arkadaşlar. Bambuların yerine şuraya bir yer yapmak istiyorum arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde.
Replay modumuz çalışmadığı için oraları maalesef koyamıyoruz.
Sanırım bu kadar yeterli olacak arkadaşlar. Bambuların hepsini buraya ekeceğim şimdi. Tamam, bambu yerimiz belli arkadaşlar. Bambuları buraya ekeceğiz. Çiftliğimiz şurada olacak arkadaşlar. Yani buğday tohumlarımız falan orada büyüyecek. Burada da şeker kamışlarımız büyüyecek. Bu şekilde gün biri kapatmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün ikiye geçtik ve gerçekten acıkmaya başladım. İlk önce şu adayı tamamen düzleyelim arkadaşlar. Adayı düzledikten sonra da kendimize bir yemek avına çıkalım. Evet, iki küreğim de kırıldı arkadaşlar ve adanın çoğunu düzledim gibi. Yemek açlığımı gidermek için mecburen denize dalmak zorundayım arkadaşlar. Umarım zehirli bir şey gelip beni ısırmaz. Bir an önce balık bulmam lazım. Şunlar sanırım ısıtılmayan balıklardan. Balıkların etine gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Yoksa açlıktan öleceğim. Görüyorsunuz açlık barımı zaten hepiniz. Bunların hepsini almak istiyorum. Hepsini. Bir daha da balık gelmez falan arkadaşlar. Açlıktan ölmek istemiyorum. Hardcore zaten bildiğiniz üzere. Aa, hayır. Hiç dikkat etmedim bu arada. Yemin ederim nefes alıp verememe hiç dikkat etmedim arkadaşlar. Açlık gözümü bürüdü. Fırınımız var mı? Fırınımız da yok. Buralarda bambularımız da bayağı büyümüş arkadaşlar. Şuradan bir fırın yapmak için kendime sekiz tane taş toplamak istiyorum. Evet, şu an fırın yapabiliriz arkadaşlar ve umarım balıklar pişiyordur. Bu balıkların pişip piş, piş,
Ben yakış yakış yakış. Şu lafı söyle.
pişip pişmediğini gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, fırınımızı da yaptık. İkinci günden şu an rahat etmeye başlıyoruz fakat birazcık yemek sıkıntımız var arkadaşlar maalesef. Hadi lütfen pişiyor ol, pişmiyor. Mecburen pişen balıklardan almamız gerekiyor arkadaşlar. Karnımı doyurduktan sonra da bir şekilde maden bulup madene gitmem gerekiyor. Fakat daha adamız da bitmedi. Gerçekten çok zor bir seri arkadaşlar. Siz de bu serinin devamı için dediğim gibi iki yüz elli like atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Burada okyanusa dalıyorum ve pişebilen bir balık arıyorum. Siz pişersiniz ya, gel ya. Aha. Tamam, bunlar piş... Aa! Ne oluyor? O ne? Evet, zehirli balık dediğim bunlardı işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört kalbim kaldı. Canımı doldurmam lazım bir şekilde. Tamam, bunlar pişiyor, çok güzel. Arkada balıkların pişene kadar ben de bambularımı hasat etmek istedim. Gerçekten rahatlatıcı video gibi. Evet. Kılıcım kırıldı. üç tane kürek eskittim arkadaşlar. Bir iki tane de kılıcım kırıldı sanırım. iki diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. Bayağı bir fedakarlık verdik bu bambular için. Umarım bunlar daha hızlı büyür ve daha fazla bambu elde etmek istiyorum arkadaşlar. Yoksa burada gerçekten odunsuz, tahtasız hiçbir şekilde hayatta kalamayız. Şunları şöyle full ekmek istiyorum. Her yerim bambu olsun. Her yer bambu olsun. Her yer, her yer, her yer, her yer. Baya baya iyi bir farm yapmak istiyorum arkadaşlar bu bambulardan. Çünkü tahtaya gerçekten ihtiyacım var. Bakalım yemeklerimiz pişmiş mi? Evet, iki tane yemeklerim, iki tane yemeğimiz de pişmiş arkadaşlar. Bir tanesini şu an yemek zorundayım. Açım ve karnım doymuyor arkadaşlar. Şu şeker kamışlarımız da büyümüş. Bunları da şöyle ekebiliriz. Aslında şuraları kapatsam daha iyi olur bizim için. Gereksiz çünkü. Tamam, sanırım böyle daha güzel oldu. Ve tekrar acıktım. Biraz daha balık yakalamam lazım. Hatta bayağı bir balığa ihtiyacım var. Evet, burada pişebilen balıklar arıyorum ve bulamıyorum. Fakat lanet olsun.
Kemik tozu ne alakalı lan? Aa bir saniye. Buğday farmı yapabiliriz. Ama buğday farmı... Evet, ekmekle karnımızı doyurabiliriz arkadaşlar. Evet. üç tane tohumumuz var. Kendimize bir tane çapa yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve çıkan balıklardan çıkan kemik tozlarıyla birlikte buğdayları büyütmek istiyorum. Ekmekle açlık sıkıntımı gidermek istiyorum şu an. Tamam. Burası gayet güzel şu an için. Ve iki tane de kemik tozumuz var. Umarım büyütebiliriz arkadaşlar. bir, iki. Bambuları hasat etmek istiyorum bir an önce artık. Yeter. Daha fazla bambu istiyorum. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla bambu istiyorum. Gördüğünüz üzere güneş batıyor ve hala hiçbir şey elde edemedik. Bu beni gerçekten çok üzüyor arkadaşlar. Şu adayı tamamen düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Madeni daha bulamadık. Madeni birazdan bulacağım ama adayı bir düzelteyim. Madene ineyim. Madenden gerekli lootları aldıktan sonra da buraya güzel bir ev yapacağım kendime arkadaşlar. Umarım güzel bir ev yapabilirim. Yemeğimiz yok. Zombiler her gün geliyor. Çok sıkıntılı gün arkadaşlar. Çok sıkıntı günler geçiriyorum. Onun için hiç yoktan başımızı koyacak bir evimiz olsun ve evimize sığınabilelim arkadaşlar. Evet, kendime biraz kılıç yaptıktan sonra bambuları daha rahat hasat ediyorum arkadaşlar artık. Ve bambularımız denize düşmüyor çünkü arka tarafını kapattım. Bambularımız fazla olduğu için evimizi yapabiliriz arkadaşlar. Fakat daha kendimize maden bile bulamadık. Madeni bulmak istiyorum bir an önce, madenden gerekli lootlarımı alacağım. Elmas çıkarsa çok sevinirim gerçekten. Birazdan madene girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Fakat önce şu adayı bir düzlemem lazım. Evet, bayağı bir bambu kazanmaya başladık arkadaşlar. iki buçuk stack bambu kazanıyoruz. Bunlarla da yapabildiğimiz blok sayısına bakalım. Oo, üç buçukmuş bu arada, pardon, özür diliyorum. Bayağı bir bambu kazanmaya başladık arkadaşlar. Sanırım evimize yetecek kadar bambu yapacağız. Oo, yirmi dört tane odun geldi. Çok mükemmel bu arada. O sırada biz gelene kadar da umarım bambularımız çok hızlı bir şekilde büyür. Buradan tamamen aşağı doğru inmek istiyorum arkadaşlar ama dikkat ederek ineceğim. Çünkü aşağım her an boşluk olabilir ve ölebilirim. Hardcore mod gerçekten çok zor arkadaşlar. <laughs> Emin olabilirsiniz. Bu şekilde bayağı aşağı doğru iniyorum. Tam umudum kesilirken sanırım bu şekilde maden bulamayacağız arkadaşlar. Aa, ne oluyor lan? Oğlum tam bulamayacağız dedim, maden geldi ha. Bu arada Night Vision açtım arkadaşlar. Hile falan açmadım yani. Gece görüşü açtım. Siz ekranı daha iyi görebilin diye, sıkılmayın diye madenlerde bunu açıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Demir bulmam lazım kendime. Bir kalkana ihtiyacım var. Evet. Umarım çok fazla iskelet gelmez. Ya önce demir bulsam çok iyi şeyler olabilir. Evet, demir. Evet, şu an çağ atlıyoruz. Arkadaşlar derken o ne? Yemin ederim kurgu falan değil bu arada. Yemin ederim. Evet, kalkanımı yaptım arkadaşlar. Bunlarla da mecburen kazma yapmak zorundayım. Çünkü o elmasları almak istiyorum bir an önce. Buraya gel elmas, benimsin. Oha, devamı var. Hayır elmas yanma, sakın yanma. Onu almaya gideceğim birazdan. Oha, daha çıkıyor lan. Evet, sanırım bu bizim için çok iyi bir şey. altı tane elmasımız var. Umarım o elmasım yanmamıştır arkadaşlar. Toprakları istemiyorum, gidebilirsiniz. Yavaş yavaş aşağı inmek istiyorum. O zombilerle savaşabilecek güçteyim şu an arkadaşlar. Ama bir tane elmas balta yapmam lazım. Şimdi elmas kazma yapmaya gerek yok arkadaşlar. Demir kazmayla zaten her şeyi kırabiliyoruz. İskelet görmeden kalkanımı takmak istiyorum. Hatta benim gece görüşüm var artık. Sana ihtiyacım yok ki meşale. Daha fazla elmas bulabilir miyim diye merak ediyorum açıkçası ama sanırım burada bulurum. Çok hasar yemek istemiyorum. Çok hasar yemek istemiyorum. Hardcore modda olduğum için ölmek istemiyorum ve korkuyorum arkadaşlar açıkçası. Yemek işimize yarayabilir. Ne kadar çürümüş et olsa da işimize yarayabilir. Oha, bura ne böyle? Aha, elmas. Yemin ederim çok şanslıyım bu arada. Of.
dört vardır devamın, hadi ya. Neyse, dört tane de yeterli. Şu an yedi tane elmasımız var arkadaşlar. Ve biraz da elmas bulmak istiyorum gerçekten burada. Ama şu pişmiş etimi yiyebilir miyim? Canım falan dolmasın. Birisi saldırır, ölmek istemiyorum. Sanırım ilk defa bir ıssız ada hardcore'da bu kadar iyi başladım. Kemikleri almak istiyorum arkadaşlar. Şu toprakları atabilir miyim? Kemiklerle buğday farmımı büyütüp ekmekle karnımı doyurmak istiyorum arkadaşlar. İskeletlerin kemiklerine gerçekten ihtiyacım var. Elmas var mı başka? Oğlum çok büyük bir maden burası. Merhaba Creeper. Şurada patlarsan iyi olur. Of! Hayır ve yemeğim de yok. Mecburen çürük et yemek zorundayım. Arkamdan hain bir pusu kurdu arkadaşlar Creeper bana. Biraz da elmas bulup çıkmak istiyorum buradan. Ama demire de ihtiyacım var. Demir de lazım. Tek korktuğum şey Creeper arkadaşlar. İskeletlerden de korkmuyorum o kadar ama. Evet, gerekli loot yaptıktan sonra yukarıya çıkmıştım ve ben bunların bu kadar büyüdüğünü fark ettim. Ve ben bunları bir an önce hasat etmek için sabırsızlanıyordum. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Gerçekten rahatlatıcı videolar gibi bu arada, çok hoşuma gidiyor şu bambuların kırılma sesi. Kılıçla da hızlı kırılınca daha hoş oluyor. Oha, sen ne kadar büyüdün öyle. Bir an önce evimi yapmam gerekiyor çünkü gerekli elmasa sahibim. Şu an gerekli itemleri yapacağım elmaslarla, ondan sonra evimi yapmaya başlayacağım. Envanterim doldu bile. Şu toprakları atmak istiyorum, evet. Teşekkür ederim. Az önce toprağa teşekkür ettim, fark ettiniz mi bu arada? Kaçıncı gün bitti bilmiyorum arkadaşlar. Madende bayağı uzun bir süre geçirdim bu arada. on dört levele kadar çıktım gördüğünüz gibi. Sanırım bu kadar bambu bize fazlasıyla yetecek gibi gözüküyor. Bu kadar bambu çıkıyor mu gerçekten? Oha. Sanırım bu farm yerini daha fazla büyütmeye gerek yok. Çünkü bir alışta dokuz stack çıkıyor arkadaşlar. dokuz stack yani bir stack blok yapar diye düşünüyorum. Bakalım matematiklerim doğru hesap ediyor mu? altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, evet. Bir tane elmas kürek yapmak istiyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü şurayı artık hızlı bitirmek istiyorum. Taş, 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 taş nereye kadar? Bir tane de elmas kazma yapacağım. Elmas küreğimi yaptım. Elmas kazmamı da yapayım. Şu an bence gayet okeyiz. Evet, sonunda adayı düzlemiştim. Ve uyumam için ipe ihtiyacım vardı ama hiçbir örümcek ip düşürmemişti. Açlık desen ayrı bir sorundu, evet. Açlığımız da var fazlasıyla. İskeletlerden düşen kemikler aklıma geldi. on üç tane buğday. Şimdilik bizim için yeterli. Şu creeper'ı patlatmak istiyorum. Hatta patlatmadan öldürmek istiyorum. Geber artık creeper, yeter. Kalkanımı da giyelim de ne olur ne olmaz. Yani burası maden girişimiz. Evimizi de buraya yapsak aslında fena durmaz arkadaşlar. Evimizin temelini yapmaya şimdi hemen başlıyorum. Çok mu saçma bir yerde oldu? Biraz ortaladım bence. Şöylesi iyidir bizim için. Evet, karnım tekrardan acıktı ve tekrardan çürük et yemek zorundayım. Neredeyse altmışıncı yetmişinci günlere geldik ve hala çürük et yiyorum. Maalesef. Evet, buraların daha fazla büyümesini istiyordum ve daha çok verim almak istiyordum ekmeklerden. Ufak bir chest yapalım ve evimizin içine koyalım arkadaşlar. Tabii şu anlık evimiz hazır değil ama böyle her şeyi koymak istiyorum buraya. Demirleri ısıtacağım birazdan. Elmas sen ayrı bir yerde dur. Sen benim için önemlisin. Biraz kılıç yapacağım ve bambuları toplama seansına hep birlikte geçeceğiz arkadaşlar. Bir tane de ocak yapalım şuraya. Tamamdır. Siz de o sırada pişin. Evet, rahatlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Ben çok hazırım. İzleyin şimdi.
Of, <laughs> gerçekten çok güzel. Ne çabuk kırılıyor bu kılıçta ya. Evet, keşke biraz aralarında boşluk bıraksaydım. Çünkü aralarından geçerken zorlanıyorum. Bakalım bize kaç tane bambu verdim bambucuk. Oh. Ver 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 ver. Hala denize gidiyor. Ben burayı kapattım. Boşuna mı kapattım? Bakalım tam olarak kaç tane bambumuz var. Altı buçuk stack. Okey, gayet yeterli arkadaşlar. Evi tamamlamam için bana yetebilir. Fakat misafirlerimiz var. Gel bakalım minik creeper. Gel bakalım minik creeper. Evet, kırk dokuz tane daha odunumuz oldu. Bambu bloğumuz daha doğrusu. Zaten her yeri bambu bloğundan yapmayacağım. Birazdan tahtaya geçeceğim arkadaşlar. Bu evin temeli olduğu için böyle. Şuraya bir tane giriş yapalım. Ya efendim zombicik. Efendim zombicik. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası mı oluyor orta? Evet, sanırım burası orta oluyor arkadaşlar. Tamam, ortayı güzel bir şekilde dizayn edelim. Şuraya da bir tane şöyle koydum mu? Hayır, yan koymak istiyorum bunu. Bence gayet güzel. Şimdi tahtaya ihtiyacımız var. Evet. Ve biraz daha kuma. Fazla fazla kum istiyorum. Sanırım otuz iki tane kum bizim için yeterli olacaktır. Hemen bunları ısıtmaya koyayım. Ondan sonra da evin dekorunu yapmaya başlayabilirim. Evin tepesini de odundan mı yapmalıyım bilmiyorum ama bence tahta daha güzel durur. Evet, ev böyle olacak. Ama ince camdan da yapabilirim bu arada. Onu da deneyeceğim. Hangisi daha güzel duruyorsa ondan yapacağım arkadaşlar. Sanırım ince cam daha güzel durur. Evet, daha güzel duruyor. Evin önünden görünümü bu şekilde. Biraz daha fazla cama ihtiyacım var. Evi komple camdan yapmak istemiyorum. Evet, evin tepesini de yaptıktan sonra yukarıya üst bir kat yapmayı düşünüyorum. Üst kat bence çok tatlı durabilir. Küçük, sığınabileceğimiz, barınabileceğimiz güzel bir ev yaptım gibi. Ama biraz daha fazla bambuya ihtiyacım var. Evet, sanırım evimiz güzel oldu. Ama biraz daha fazla bambuya ihtiyacımız var çünkü çatımız daha bitmedi. Aa! Senin orada ne işin var? Bambuların arasına gizlenmiş. Evet, creeperlardan korktuğumu daha önce size söylemiştim arkadaşlar. Yeşil yeşil bambuların arasına gizlemiş kendini arkadaşlar, gördünüz mü? Kamufle etmiş kendisini. Creeper'lar bu kadar akıllı mı ya? Evet, birazcık daha bambu elde ettikten sonra yeterli tahtaya sahip olmuştum. Lütfen bitsin. Hayır, lütfen bitsin. Lütfen bitsin. Lütfen bitsin. Hayır. Hayır. Sanırım biraz daha fazla bambuya ihtiyacım var. on iki tane demirimiz var. Bunlarla set yapmak istiyorum. Ee, bir tane chest plate mutlaka yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü deri nereye kadar işimize yarayacak. Görüşürüz. Evet, on tane daha camımız var. Bunları da ince cama çevirelim hemen. yirmi yedi tane ince camımız var. Bunlarla da üst kata güzel bir yer yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evin ikinci katında yapalım bakalım nasıl gözükecek. otuz bir tane meşalemiz var, evet. Evin içini biraz aydınlatmak istiyorum çünkü evin içi bayağı bir karanlık arkadaşlar. Şu evin, şu adanın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Bu arada siz de buraya kadar izlediyseniz şifremiz Kalkan. Yorumlara kalkanla ilgili bir şey yazarsanız arkadaşlar tüm hepinizin yorumlarına kalp atacağım. Gerçekten efsane bir ada yaptık bu arada. Kendimle bir kere daha gurur duydum arkadaşlar. Ama şu creeper'ı patlattığı yerleri hemen acilen düzeltmem lazım. Ve bu arada zemiri de yapmayı unuttuk. Zemiri de yapacağız birazdan. Demek ki bambularla ıssız adada hayatta kalınabiliyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Dediğim gibi siz de bu C D ve mod paketlerini merak ediyorsanız Discord'uma gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord'umda paylaşacağım mod paketini ve C D. Siz de video çekmek isterseniz videonuzu çekebilirsiniz. Ama yeterli bambuyu şu an alamıyorum. Çünkü madenden çıktığımda bir sürü bambu birikmişti. dokuz stack olmuştu ve ben her zaman dokuz stack gelecek diye tahmin ediyordum. Hayır, öyle olmuyormuş. Evet, on yedi tane odunumuz oldu. Benim oduna değil tahtaya ihtiyacım var sanırım arkadaşlar. Onun için bunların hepsini tahtaya çeviriyorum. otuz dört tane daha tahtamız oldu. Evin tepesini bitirdik. Şimdi zemin kaldı. yirmi sekiz tane tahtayla zemini bitireceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Onun için biraz daha bambu toplamam gerekecek. Of. Gerçekten var ya, son on gündür sadece bambu topluyorum arkadaşlar. En son altmış yetmişinci gün arasında bir şeydeydik zaten. Şu anda yetmiş seksende falanız ve on gün boyunca sadece bambu topladım ve evi bitirmekle uğraştım. Açlıktan ölmeyelim bari, şu tropikal balıkları yiyelim. Ne kadar karın doyurmasa da mecburuz arkadaşlar. Açlıktan ölmek istemiyorum. Evin zeminini de güzel bir şekilde inşa ettikten sonra bambuları toplamaya gideceğim. Harikasın. Evin zemini bile bitmedi daha. Ve karanlık. Hava karardı. Her an her yerde bir creeper daha doğabilir. Night Vision açsam hile mi olur? Neyse, açmayalım. Tamam, pişmiş morina. Bundan bir tane yemek istiyorum. Ama hava çok karanlık olduğu için şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Ve sabaha kadar bambuların büyümesini bekleyeceğim. Evet, tekrardan yetmiyor arkadaşlar. Biraz daha fazla bambuya ihtiyacımız var. Şunlara da gideceğim. Gerçekten bambu farmını bayağı büyütmem gerekiyor. Bunu fark etmiş oldum. Artık daha fazla vermesini istiyorum. Çünkü hava da karardı ve bayağı bir gün geçti. Yaklaşık doksan beş gün falan geçti arkadaşlar. Son beş günüm falan kaldı. Hayatta kalabiliyorum yüz gün. Fakat bundan sonraki bölümlerde işimiz daha rahat olacak. Neden? Çünkü her şeyimiz hazır olacak. Zorlukları bu bölümde çektik. Bir sonraki bölümlerde her şeyi lüksleştirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Videonun başındaki kadar enerjik değilim. Çünkü tamı tamına doksan beş gün falan oldu arkadaşlar dediğim gibi. Hayat enerjim tükendi şu an. Gerçekten siz de video like atmayı ve kanala abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Çok büyük emekler veriyoruz böyle videolara, haberiniz olsun. Oo. Benim gece görüşüm açıkmış tekrardan. Gece görüşünü kapatınca gördüm dünya kaç bucak. Evet, biz tek tahtayı geçtik bile. Şurayı da kapatayım. Hava çok karanlık. Önümü göremiyorum bile. Hile yapmak da istemiyorum. Şuraya bir tane kapı yapmak istiyorum arkadaşlar. En azından zombilerden korunabilelim. Evet, bambu kapımız da hazır. Şuraya da bir tane senden koydum mu tamam. Evimiz güzel. Fakat yatağa ihtiyacımız var. Şu an yapamıyoruz. Yünümüz yok. İpimiz yeterli değil. Onun için onu da ikinci bölüme bırakalım. Üst katı da ikinci bölüme bırakalım arkadaşlar. Bu videonun o zaman burada sonuna gelelim yavaştan. Sabah oldu mu zaten yüz gün tamamlanacak arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere hiç hile hurda olmadan bu şekildeyiz arkadaşlar. Göstereyim chest'imi de son kez. Bu şekildeyiz. Her şeyim burada. Bırakıyorum buraya. Bu seri istediğimiz like sayısı gelirse arkadaşlar ikinci bölümde aynı bu şekilde buradan devam edeceğiz. Ve daha güzel şeyler yapacağız. Biraz da ekmek yapalım. Artık zehirlenmeden doymak istiyorum. Yani yüz gün geçirdik ve hala ama hala çürük et diyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bakın yağmur yağıyor, fırtına var etrafta, dışarısı çok soğuk. İlk ıssız adada yüz gün serimizin sonuna geliyoruz. Dediğim gibi like atarsanız devamı gelir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.